Cilt bakımı için üzüm sirkesi. Sirke cilt için son derece faydalı bir üründür. Sivilceleri engelleyerek yüzde oluşan yağları alır. Cildin daha pürüzsüz bir görünüm kazanmasını sağlar. Cilt bakımı yapmak için pahalı kozmetik ürünler kullanmaya gerek yoktur. Üzüm sirkesi cilt bakımı için kullanılabilecek pahalı ürünlerden daha faydalıdır. Cilt bakımı için üzüm sirkesi kürü nasıl yapılır? 1 çay kaşığı üzüm sirkesi, 1 çay kaşığı sıvı yağ, hazırlanışı. Zeytinyağı ve üzüm sirkesi ufak bir kabın içinde karıştırılır. Bir parça pamuk hazırlanan karışıma batırılır. Yüz ve boyun bölgesine sürülür. Yaklaşık yarım saat bekletildikten sonra ılık su ile temizlenir. Kür günde 2 defa uygulandığında kısa sürede etkisinden yararlanılacaktır.